Beni çağırmışsınız.
Abin oğlumu öldürdü Yamaç.
Aslan parçası 2 dirhem bir çekirdek nereye böyle?
Bizim Pireli sarnıca piyango vurmuş, davet yapacaklarmış.
Aa, ver abi.
Heh.
1 liram var mı abi?
Yavaş lan! Mahalle arası burası, görmüyor musun her yerde çocuklar var. Düzgün sürsene.
Ali, hayat dersi bittiyse devam edelim.
Cemiyet hayatının önde gelen isimleri son yılların en büyük yardım organizasyonunda buluşacak.
Hem ne demiş büyük şair? Neden her aşk bir kadının cenazesini kaldırır mutlaka?
Hiç aşık olmadığın için böyle konuşuyorsun. Kalbinin yerini bir bilsen.
Allah benimkisi burada.